Ay.
Bu da yağımızdan çıkan ayran. Eğil de iç, eğil de iç, eğil tencerenin içinde. Allah'ım her yerleri ayran oldu.
<laughs>
Sen ne gülüyorsun? Şunların haline bakın. Aman Allah'ım. Her şeyi öğretiyorum.
Açayım mı?
Mutfak. Her yer. Ay! Kaza oldu. Yok bir şey, yok bir şey. Kalk annem kalk.
Çok korktum.
Ama <laughs> hızlı, hızlı iniş yaptın Göktuğ.
<laughs> Yüzüme süt. Nerede anne şimdi bu?
İçtin nasıl ayranın lezzeti Talha?
Çok güzel.
Değil mi?
E anne onu karıştırıcı var.
Hmm. Bu tereyağımız.
Anne o karıştırıcı.
Bu da çıkan ayranımız.
Anne ne derdi kayı?
<laughs> İçine düştü gayın annem.
Aha buldum. Aha buldum.
Tamam. Ver onu bana yıkayalım. Sen düştün ya anneciğim. Bunu bırakınca direkt. Bu da içine kaçtı ayranın. Hı. Düşürme tamam mı? Sen de tadına bakacak mısın Göktuğ ayranın?
Anne ben. Anne benimkini yıkasana ya. Mahvoldu.
Anneciğim o düşürdüğü için sapını yıkadım. Eğil Göktuğ, içireyim sana da.
Anne benimkini de yapar mısın?
Eğil anneciğim.
Anne benimkini de yapar mısın?
İçmeyeceğim mi? Tamam ver seninkini de yıkayalım. Talha ayran içecek misin başka?
İçeceğim, yam yam yapacağım.
Bardağı dolduralım o zaman tamam mı? Çünkü içine sokamayız ağzımıza koyduğumuz şeyi.
Yok bu.
Tamam iç.
Bum.
Oh neyse başkasına vermeyeceğiz.
Bum bum bum.
Nasılsa biz içeriz.
İçtim zaten bir kere.
Afiyet olsun. Ay size var ya. Tamam bitti. <laughs> Ayran yaptın abi. Sen var ya sen küçük. İyisin evet ama abi ayran.
Senin üstüne dökeyim mi şimdi bu lan?
Hayır anneciğim, nimet doyum olmaz.
<laughs>